Hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma, Gökhanın Hobileri kanalına. Bugün şu bodur kılıcımı dikeceğim de. Toprağı çok kötüydü. Toprak ayarladım. Şöyle minnak bir yavrusu var. İçeri koyacağım. Şöyle azıcık toprağı. Toprağım, orman toprağı. Bir de birazcık içinde hazır toprak var. Bir de yumurta kabukları var. Şöyle ufaladım hep. Bakımına gelelim. Bakımını nasıl yapabilirsiniz? Biliyorsunuz da benim odam fazla güneş arkadaşlar almıyor. Hani sabah güneşini alıyor on bire kadar. Ondan sonra hep aydınlık. O yüzden ben de paşa kılıcı yetiştiriyorum odada. Bu büyüklerim de var. Geçen sene diktim onları. Bir yılda çok güzel yavru mavru da verdiler hep. Bu kocaman oldu yavruları. Paşa kılıcı çok aşırı suyu, suyu sevmez. Çok aşırı suyu sevmez. Güneş sever. Hani benim evim ay, kara, birazcık böyle aydınlık ama güneş almıyor diyorsanız paşa kılıcı yetiştirmenizi tavsiye ederim. Ya ben bunları geçen sene yazın aldıydım. Böyle beşer liraya mı ne aldıydım. Güzeldi. İçeride bir tane daha vardı. Benim bizim kedilerimiz var. Hep çiçeklerimi kırdılar. O yüzden odaya sokmuyorum onu. Kıl, böyle bodur kılıcım vardı. Yavruları var iki tane. Kocaman oldu yavruları. Dallarını kırdılar. Ezdiler, hep üstüne yattılar. O yüzden ben de kızıyorum ama bir yerde içim gidiyor onlara. Böyle diktik. Şöyle. Şurada da bir tane bebişim var. O da büyüyecek inşallah. Ben ona azıcık daha toprak ekleyeceğim. Evet arkadaşlar. Bakımını anlattık. Çoğaltımı yavrularla çoğaltabilirsiniz ya da kılıçlar arkadaşlar yapraklarıyla da çoğalıyor. Yapraklarını kesip dikerseniz çoğalır ama yavruları çoğaltmanızı tavsiye ederim çünkü yaprak çok uzun sürüyor. Sulamasını da şeyden sonra vereceğim hemen videodan sonra. Diktik. Bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Arkadaşlar son bir şey daha söyleyeceğim. Onu unutmadan söyleyeyim çünkü unutuyorum. Ee, ben sizin balkonlarınızı, bahçenizi de görmek istiyorum. Bu yarışma değil. Sadece ben görmek istiyorum.
Sizin de balkonlarınız çiçekli mi, değil mi? Bahçeniz nasıl? Şöyle bir e, kaç dakikalık, on dakikalık ya da yedi dakikalık videolar atar mısınız? Instagram hesabımı aşağıya bırakacağım. Oraya atın. Ben de benim bu Gökhanın Hobileri kanalında paylaşmak istiyorum. Balkonlarınızı, bahçelerinizi, evdeki çiçeklerinizi çekebilirsiniz video. yedi yani on dakikalık, on dakikalık çekebilirsiniz. on dakikalık olsun. Nasıl çiçekleriniz var ben de merak ediyorum. Instagram hesabımı aşağıya bırakacağım bu videonun altına. Gökhanın Hobileri olarak. Oradan mesajların olduğu taraftan gönderebilirsiniz. Kanalıma yine abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.